Ben bir garip dilenciyim, sokak sokak gezerim. Beni gören zenginlerden birazcık yardım isterim. Ramazan geldik galiba.
Geldi galiba.
Peki Ramazan niye gece yarısı katılıyoruz yarışmaya?
Sağ gündüz zaten.
Peki ama ben hiçbir şey göremiyorum.
Gözünü çıkar.
Ha evet. <laughs>
Şaban.
Efendim Ramazan.
Benim gördün mü görüyor mu?
Görmez olur muyum Ramazan?
Şaban.
<laughs> Efendim Ramazan.
Ben galiba aşık oldum.
Ben de aşık oldum Ramazan.
Benim yıldırım aşkı.
Benimki de yıldırım aşkı Ramazan. <laughs>
Benim gözlerim mavi.
Allah Allah, benimki de mavi Ramazan. <laughs>
Benimki insan değil.
Peki ya ne?
Benimki bir melek.
Ha evet. <laughs>
Benimkinin adı Hülya.
Tesadüfe bak canım, benimki de Hülya. <laughs> Ne? Hülya mı? Vay kalleş.
Vay hain.
Vay namussuz.
Vay düşman.
Öldüreceğim seni Ramazan.
Bırak boynumu.
Bırakmayacağım.
Şaban.
Efendim Ramazan?
Kurt etme be.
Kime diyor be?
Siyah.
Evet ben. <laughs>
Şimdi
Cüneyt Arkın.
ve Emrah. Kimsesiz yalnızım. Simit. Benim hiç simit olmadı biliyor musun abi? Ayrılamam. Merhaba amca. Simit alır mısın?
Simitlerin taze mi yavrum?
Kör müsün? Hepsi taze.
Gözlümün parlaklığı yanıltmasın seni yavrum. Evet ben körüm. Kimin kimsen yok mu yavrum senin? Kimsin bakayım sen?
Babam ben küçükken ölmüş. Annem izdivaç programında evlenmiş.
Peki senin baban kimdi yavrum?
Benim babama dünyayı kurtaran adam derlermiş.
Hayır, olamaz. O benim yavrum.
Baba.
Ben ölmedim yavrum.
Babacığım.
Yavrum. Kokunu özledim yavrum.
Efendim Show TV'den iyi akşamlar sevgili seyirciler. Bugün konuk olarak sevgili Nihat Doğan var. Hoş geldin sevgili Nihat.
Şimdi öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Yani ben her zaman söylüyorum, ben delikanlıyım, ben Nihat Doğan'ım. Şimdi,
Peki sevgili Nihat, öncelikle sana bir soru sormak istiyorum.
tabii ne demek?
Geçen bir otelin önünde, asansörün önünde yarım saat beklerken görmüşler sizi. Neden acaba?
Şimdi bak Rehabi, ben sana söylüyorum. Ben defalarca bunu söyledim. Dilimde tüy bitti artık. Baktım asansörde 4 kişi yazıyor. Ne yapsaydım, bilse miydim? 3 kişinin gelmesini bekledim. Ben delikanlıyım.
Metin, Zeki, yavrum kalkın bakalım şöyle.
Allah. Kendi hocam.
Vay Metin'im ne kadar da büyümüşsün, ne kadar da serpilmişsin. Fidan fidan, Mevlam sen bunu gibilerini vatana bağışla. Hadi söyle bakayım Metinci. Hayvanlar kaça ayrılır?
Şimdi sevgili hocam, öncelikle hayvanlar memeli ve memesiz olmak üzere ikiye ayrılırlar. Tabii ki bunların bazılarında 1, 2, 3, 4, 5 tane de meme oldu oluyor. Zeki, bilemedim hocam.
Bilemedin non bilsiz.
Zeki, Zeki,
Metin! Allah! Metin abi! Ey! Ey! Metin abi! Allah! Metin!
Zeki. Bak, Hülya da burada.
Ne? Hülya mı? Metin! Bayılıyorum! Allah!
Vallahi de bayıldı. Kalk oğlum. Bitti bitti.